Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurmayı planladığı MEB Akademisi programını eleştiren Eğitim-Sen Şube Başkanı Özkan Demirkol, geçim derdindeki eğitim emekçilerinin cebinden elinizi çekin dedi.
Eğitim emekçilerini müşteri gibi gören MEB Akademi uygulamalarını kabul etmiyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın kurmayı planladığı MEB Akademisi hakkında açıklamalar yapan Eğitim-Sen Şube Başkanı Özkan Demirkol, hem öğretmen adaylarını hem de görevdeki öğretmenleri ilgilendiren bu yeni sistemin eğitim emekçilerinin üzerine ağır bir ekonomik yük bindirdiğine dikkat çekti. Demirkol, eğitim emekçilerini müşteri gibi gören MEB Akademi uygulamalarını kabul etmediklerini söyledi.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın oluşturduğu Milli Eğitim Akademisi'nin başkanının açıklamalarına göre yalnızca 7 ilde akademi açılması ve 5 tanesinde konaklama olacağı, öğretmen adaylarını 12 ay boyunca görevdeki öğretmenleri ise hizmet içi eğitimlerde zorunlu barınma ve konaklama ücreti ödeme yükümlülüğüyle karşı karşıya bırakması hukuken ve vicdanen kabul edilemez. MEB Akademi Başkanı'nın Ankara ve İstanbul'daki eğitim merkezlerinde konaklama hizmeti olmayacak. Diğer illerdeki eğitim merkezlerinde isteyen adaylara bu hizmeti vereceğiz. Konaklamak isteyenlerden ücret alacağız sözleri akademilerin bir öğretmen yetiştirme programından çok öğretmenleri finansman kaynağı olarak gören bir piyasa işletmesi mantığıyla hazırlandığını göstermektedir.
Bakanlığın öğretmenleri desteklemek yerine ekonomik açıdan köşeye sıkıştırdığını belirten Demirkol, bu durumun kabul edilemez olduğunu ifade etti.
Öğretmen adaylarının ve hizmet içi eğitimdeki öğretmenlerin yalnızca belirli illerde aylarca konaklama zorunluluğuna sokulması, barınma giderlerinin adayların ve öğretmenlerin cebinden karşılanmasının istenmesi, kamusal eğitim sisteminde devletin sorumluluğunun ortadan kaldırılması anlamına gelmektedir. Buradan anlıyoruz ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın tercihi açıktır. Kendi planlamasının mali yükünü öğretmenlere ve öğretmen adaylarına yıkmak.
Demirkol ayrıca uygulamanın mevzuata aykırı, keyfi ve hukuksuz olduğunu söyledi.
Hizmet içi eğitimdeki öğretmenlere konaklama dayatması hukuka aykırıdır. Görevli personelin görevlendirme, eğitim veya seminer gibi durumlarda barınma, ulaşım ve iaşe giderlerinin kamu tarafından karşılanması 6245 sayılı Harcırah Kanunu, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ilgili genel tebliğ ve mevzuat kapsamında devletin yükümlülüğündedir.